Yapıldı.
Evet.
%50'yi kimse bulamadı. Ekrana da arkadaşlarım taşıyor. Ersin Tatar %32,34, Mustafa Akıncı %29,84 ile seçimi sonuçladı. Pazar günü tekrar bir seçim olacak. Ne olur?
Tabii yani ikinci tura kalması sürpriz değildi. Bekliyorduk ikinci tura kalmasını adadaki seçim sonuçlarının. İki aday artık yarışacak pazar günkü seçimlerde. Ersin Tatar mevcut başbakan ve Ulusal Birlik Partisi'nin de genel başkanı ve mevcut Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı arasında geçecek pazar günkü yarış. Şöyle aslında iki adayı da tanımlamak gerekiyorsa Mustafa Akıncı federasyon yanlısı bir aday. Geçtiğimiz yıllarda yaptığı mülakatlarda zaten net bir şekilde söylüyor. Hatta bir adım daha ileri götürüyor. Kıbrıs'ı Rumlara, yani Rum yönetimine aslında biraz toprak vermeliyiz ki anlaşabilelim mantığında o siyaseti güden ve o siyaset biçimini, yöntemini de zaman zaman açık ve net bir dille gündeme getiren bir isim Mustafa Akıncı. Kıbrıs topraklarının bir kısmını Rumlara vermeyi taahhüt eden bir isim. Öte yandan Ersin Tatar uzun bir süredir başbakanlık yapıyor ve onun döneminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti inanılmaz gelişmeler oldu. İşte adanın refah seviyesinin yükselmesinden tutun da işte su, elektrik, ulaşım noktasında çok büyük yatırımlar yapıldı.
Son olarak Maraş'ın açılması ki onu da sormak isterim. Nasıl etkiledi seçimleri?
Tabii Maraş'ın açılması, yani sonuçta Kıbrıs Türklerinin bir parçası, bir toprağı olan bir yeri kararını Türk, ya oradaki yaşayanlar bilir, verir. Kıbrıs Türkleri de bu noktada kararını vermiş durumda. Orası Türkiye'nin kullanımına yani açılmadı ya da Rumların değil, Kıbrıs Türklerinin kullanımına açıldı. Kıbrıs Türkler de bunun farkında. İşte ama işte orada iç siyasette bazı dengeleri Mustafa Akıncı ve onunla birlikte hareket eden bazı partiler Ersin Tatar'ın aleyhinde değiştirmeye çalışıyor. Son birkaç gündür öyle farklı politikalar yürütüyorlar.
Şimdi hem o sınırda yaşanan provokasyonu da soracağım.
Evet.
Sürem de sınırlı. Hem o hem de Tufan Erhürman da dikkat çekti. Çünkü %21 bandında bir oyla, şimdi buradan gelecek oylar da nereye kayacağı yönünde soru işareti. Ne düşünülüyor, ne konuşuluyor, sürpriz mi?
Sürpriz. Ya Tufan Erhürman'ın bu kadar yüksek oy alması beklenmiyordu tabii ki.
Evet.
Kendisinin vereceği karar hangi yönde, kimi destekleyeceği noktasındaki açıklaması ya da çekimser kalacağı noktasındaki açıklamasını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ersin Tatar bu hafta içerisinde sanırım yarın ya da yarından sonra bütün partileri ziyaret edecek ve parti ziyaretlerinde de diğer partilere, yani Akıncı dışındaki oy isteyecek, oy talep edecek. Bu çerçevede bu partiye de gidecektir. Tabii ki burada Tufan Erhürman dediğimiz gibi baktığımız vakit siyasi bakış açısına aslında Mustafa Akıncı'ya biraz daha yakın gibi. Yani o da federasyon yanlısı.
Ama CTP'nin, Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne baktığımız vakit seçmenleri arasında tamamının federasyoncu olduğu söylenemez. Yani daha çok milli ve Kıbrıs Türklüğünün haklarını savunan çok sayıda seçmen var. O kendi arasında bölünecek gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kudret Özersay Dışişleri Bakanı'ydı Ersin Tatar'ın kabinesinde. Kendisi %5,7 oy aldı. Seçim hemen sonrasında siyasi hayatımı tekrar gözden geçireceğim açıklaması yaptı. Renk vermedi. Tatar'ı destekleyebilir, Akıncı'yı da destekleyebilir. Onu görüyor olacağız ama Ersin Tatar'ın önem verdiği Dışişleri Bakanlığı koltuğuna getirdiği bir isimdi.
Son olarak sürede olduğu için son merak ettiğimiz, şimdi tabii partilerin de etkisi olacak.
Evet.
Demokrat Parti'yi de tırnak içerisinde konuşmak gerek.
Evet.
Çünkü Kıbrıs'tan söz ediyoruz. Denktaşlar şimdi oğlu nasıl bir destek olur mu? Nasıl bir yol izlerler bu süreçte ki çok kısa bir süreçten bahsediyoruz.
Yani Kıbrıs deyince akla ilk Rauf Denktaş geliyor.
Evet.
Yani çünkü Kıbrıs adası, adadaki Kıbrıs Türklerinin haklarını sonuna kadar savunan çok önemli, efsanevi bir isim, sembol isim Kıbrıs Türkleri için. Oğlu Serdar Denktaş ne derece onun çizgisinden gidiyor, o soru işareti, sorgulanması gereken bir nokta, bir tutum. Maalesef bazı son dönemde yaptığı açıklamalar sanki biraz daha Türkiye karşıtı mı, federasyon yanlısı mı, Rumlara daha mı yaklaşıyor? Soru işaretlerini Kıbrıs Türklerin üzerinde getirmiş durumda. Ama dediğim gibi Rauf Denktaş ayrı bir isimdi. Oğluyla sanırım oğlu aynı çizgiyi devam ettirmiyor gibime geliyor.
Peki. Pazar günden sonra zaten yine konuşuyor oluruz. Ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.